Evet, hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Bu da üçüncü kısmımız. Hmm. Arkadaşlar üçüncü kısmı da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. yedi iki oldu. Yani yargı dağıttık. Devam edelim. Bu videoları parça parça halinde, üç kısım halinde yayınlayacağım dedim size. üç ayrı video. Ama bir videoda hani üç ayrı kısım olacak. üç ayrı video. Ama içerik aynı. Bakın bakın çalıma bakın çalıma. Maç bitsin hemen geliyorum. Evet, bir değişiklik olmamış. sekiz iki bitti maç. Su içtim geldim hemen. Şimdi ben ne dedim? Paketlerimizi açacağız dedim. Ama önce bir görevleri toplayalım. Bakın sekiz tane. Hani artı ikiden çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Altı üstü gümüş oyuncu verecek ama yine de şansımızı deneyelim. Bir de şuradan yüz bin jeton. Bir de bakın. Ben ne dedim size, bir şey çıkmaz dedim. Haftalık ödüller aynı zamanda tamamlandı. Güzel oldu. Bir mağaza paketi aç. Açalım. Evet, açtık. Hiçbir şey çıkmaz zaten. Abi çarpı bir ne yapayım ya? Allah aşkına. Evet. Oo, oy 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 oy. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu ödülleri ayrı olarak bir toplayalım. Abi hadi donmanın zamanı mı ya? Dondu. Abi. Tamam tamam. Tamam. Geri açıldı. Şuradan da bir üç yüz cevher daha yani. Bol bol bakın. Bir sonrakinde de üç yüz cevherimiz daha geldi. Şimdi doksan artı oyuncu. Bakalım kim çıkıyor. Abi bak Kane. Lütfen Kane. Harry Kane. Ekvador. Ya abi ya. doksanlık adam geldi.
Neyse siz boş boş verin doksanlık adamı. Hızlı ekle dediğimizde bir tek bunlar tamamlanmamış oluyor. Aga bir şey söyleyeceğim. Lan açalım. yüz artı oyuncu. seksen gen oyuncu da alırız. Aga. İşte bu be.
Girebilir miyim?
Ee, arkadaşlar yüz artı oyuncuyu açtım. Allah aşkına çıkana bakın. Şu çıktı. Bu çıktı ya. Abi şaka gibi ya. Üf. Neyse bari kadroya ekleyelim şimdi, ayıp olmasın adamı. Basarız derece aktarması şeyi bilmem ne yaparız. Allah aşkına. Yani bari şu Brand'ın derecesini aktaralım da adama. Adamı bari yedeklerde oynatalım. yüz ikilik bari yedeklerde oynasın. Allah aşkına ya. Yani çıkana bakın, çıkana çıkana. Bu kim abi? Hay Allah'ım ya. yüz artıdan çıka çıka bu geldi. Hı. Yani ne yapayım aga? Neyse ben yüz iki artıdan daha güzel bir şeyler çıkarız. Şimdi dur. Yunus Pro geliyor buradan De Jong çıkarmaya. Veya Kane. Bir de bak Bergkamp çıkarırsam var ya. Al sana Kane. Sıfırlayabilir miyim? Lan C B B falan almışım ki ben burada zaten. doksan oyuncu artıyı da almışım. Tüh ya. Bilseydim. Neyse bundan açalım. Ha dört yüz elli biliyorum dört yüz elli geleceğini. dört tane daha. Lütfen Bergkamp. Ya da Van Dijk. Ya da Koulibaly. Oy. Delireceğim. Delireceğim, delireceğim. Çıkana bak ya. Çıkana bakar mısın? Delirmek istiyorum. Delirmek istiyorum. Delirmek, delirmek, delirmek. Delirebilir miyim? Niye? Sensör diye. Ha ha ha. Ay çok komik ya.
Ha anlamıyorum niye böyle. Foden alayım bari. Sağ kanada. Gibi aga. Foden kaç lira? Lan Foden nerede? Foden da pahalı. Foden da pahalı. E ben ne yapacağım şimdi? Bu kadar. Al işte beş parasız kaldık. Al işte ya. Tüh. Bilseydim. Neyse bari şunu şey yapayım. bin beş yüz şey alayım. Ne yapayım?
Peki aile tarifi sisteminde zaten
bin beş yüz puan alayım bari.
Kaç? Kişiyi dahil ettiğimiz
Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi paketten şu sol bek çıktı. Hmm, evet bana da birkaç paket daha açtım. Messi falan çıktı. Öyle yetmiş artılık paket falan açtım.
Için ne yapmam gerekiyordu? Bir daha e,
Messi vesaire falan çıktı.
yani ailede altı gigabayt
Bunu da daha da açamıyorum. Yetmiyor param.
e, olan diğer numaramı başka bir tarifeye mi
Hmm, üzdüm. Öz. Evet şimdi ne yapacağız?
Bir tarife olarak mesela en düşük ücretli hangi tarife var?
Ne yapalım? Ay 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 ay. Ay. Like like. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Sahbetek.
İsmini bir not alayım, bir daha söyler misiniz?
Foden. Foden hızlı mı bakayım?
Neydi? beş yüz dakika. E, tarifenin ismi ne acaba? Seç beş yüz bir. Tamam. E, onu bir not alayım. Onu da ben işlem yaptırayım o zaman sonra.
İyi suyucunu öyle bağlantı koptu diyor. Aga çıldıracağım ya.
Tarife için mesaj
Vallahi çıldıracağım ya.
işte eğer şey yapabilmek için, yoksa onu da yaptınız mı?
Lan uygulamadan çıktı.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hay ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.